Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahsen'le okulculuk videosu çekeceğiz. Ama ne yazık ki Ahsen bugün uyuyakalmış galiba. Okula geç geldi. Uyuyakalmış galiba. Merhaba Ahsen Hanım, nerelerde kaldınız? Uyuya mı kaldınız yoksa?
Evet.
Tamam, buyurun yerinize oturun bakalım. Dersimize başlayabiliriz Ahsen de geldiğine göre. Ahsen'in yazım tableti de burada. Bugün sayıları öğreneceğiz arkadaşlar. Bakalım Ahsen bugün sayıları öğreneceğiz. Ahsen sayıları biliyor muymuş bakalım. Ahsen başlayalım mı?
Evet.
Evet, şimdi sayıları ben sana söyleyeceğim. Buradaki.
Çantamı ver.
Buradaki.
Öğretmenim çantamı ver.
Öğretmenim çantanı vereyim, al bakalım. Ben sana söyleyeceğim şimdi sayıları. Sen de tekrar edeceksin, tamam mı? Tamam mı?
Öğretmenim.
Edeceksin şimdi.
Öğretmenim.
Bu kaç?
İyi.
Hayır, bu bir.
İyi, evet.
İki araba.
İki araba.
Üç araba.
Üç araba.
Dört. Bu dört araba.
Dört, dört araba.
Beş araba.
Beş araba.
Altı araba. Aa, sen tahtaya gelir misin lütfen? Senin, senin yapmanı istiyorum. Hemen tahtaya geç bakalım. Şimdi bu kaç Ahsen?
Altı.
Evet Ahsen. Bu kaç ara Ahsen?
Yedi.
Yedi. Bu kaç peki Ahsen?
İki, iki.
Bu kaç peki Ahsen?
Dokuz.
Bu kaç peki Ahsen?
Yedi. On.
Evet arkadaşlar, Ahsen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arabanın altıdan kaç bil bakalım.
Bu kaç? Bu kaç?
Ben söyleyeyim mi?
Ben, ben sıra ben yaparım.
Ben söyleyeyim mi? Ondan sonra sen mi yaparsın? Aa, yazı tahtasını düşürebilirsin Ahsen, dikkat et. Hadi bakalım. Bu kaç Ahsen?
Üç, bir,
Bir. Bu iki.
iki,
Bu hangisi üç? Buradan hangisi üç? Bil bakalım. Hangisi üç?
bu,
Evet Ahsen, o üç numaralı araba.
bu, bak, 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 bu okul için polis olmuşsun, sen hırsız olmuşsun, ben polis olmuştum.
Arkadaşlar üç numara. Ne? Evet, hırsız polis videosunda ben hırsız olarak bunları çalmıştım. Ahsen de polis olarak beni yakalamıştı.
Ben düşünmüştüm, ben yapacaktım, sen çaldın.
Ben de çaldım, evet doğru.
Ben yapmadım bunu.
Şimdi evet.
Sen seni
Şimdi Ahsen konuyu dağıtma. Seni sözlü yapacağım. Şimdi üç tane daha sayı bilmen gerekiyor Ahsen'cim. Bana buradan Ahsen bana buradan beşi gösterir misin?
bak.
beşi gösterir misin bana? Evet. yirmi beş puan aldın.
Ben iki gel, ben altı yedi.
Şimdi Şimdi sen bana sor, ben onu göstereyim peki.
Ben yirmi
Sen yerine otur ve bana sor. Ah! Zil çalıyor. Şimdi Ahsenciğim teneffüs zamanı, bu kadar bilgi yeter. Şimdi teneffüste koşup eğlenip enerjini atabilirsin.
Bir de elli sen, sen orada çay, sen otur burada, ben orada olacağım. Bir de yapar.
Sen mi öğretmen olacaksın?
Evet.
Ben ne olacağım? Öğrenci mi olacağım?
Evet.
Tamam, onu da bir sonraki videoda çekeriz. Bu video, eğitim videosu bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda Ahsen öğretmen olacak, ben öğrenci olacağım. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Neredesin?